Şu anda bu çantayı deniyorum. Evde denerken sorun çıkarmıştı. Burada sorun çıkmadı şu anda. 7 kilo koydum. Çantayla birlikte şu an 8,5 kilo falan. Arkadaşlar inanılır gibi değil. Pancar yapraklarını ben üzerine yumurta kırardım. Bunları satmaya başlamışlar. Ben de diyorum bu pancarların niye yaprağı yok? Yaprağını kesip kesip burada ot diye satıyorlar ya. Fiyatları da çok uçuk görünüyor da ne kadar bilmiyorum.
Hadi Eray.
Arkadaşlar şimdi çıktım. Ay, ağzım yamuluyor hala. <laughs> Ama gerçekten çok iyi. Doktor çok iyiydi. Çok iyi geçti. Hatta diş taşı temizliği için de gün verdiler bana. Çok mutlu oldum yani. <laughs> Şöyle ağzım yamuluyor. Şuraya bak bak. Tutamıyorum ya. <laughs> Yamuluyor şu an. 4 saatmiş etkisi bu uyuşturucu iğnenin. O yüzden şu an 2-3 saat daha böyleyim. Ne yapalım? <laughs> Şimdi geldim. Yine alışveriş merkezine. Peynir alacağım. <laughs> Ağzım hala düzelmedi. Neyse, peynir alacağım ve eve döneceğim sonra. Oh be, güzel bir gün. Çok güzel. Birkaç saat sonra uyuşukluk geçerse iyi olacak. Yağmur da yağacak gibi. Şimdi ben şöyle peyniri aldım. Zeytinyağı bakıyordum. Farklı bir marka buldum ve Komil'den daha ucuz. Yorumları da güzel. Baktım internette. Hem de cam şişe. Fiyat da iyi. 1 kilo. Organikler de var. Organik küçük şişe de var. Hatta küçük şişeden bir tane düşünüyorum almayı şey için.
Kamp için şöyle bir şey. Şöyle küçük. Bu 200 lira ama. Şöyle organik olanı da varmış. Organik olanı alacağım. Şöyle bilgilerinde de Akhisar olduğu yazıyor. Akhisar'dan gelme. Güzel. Yorumları da iyiydi. Artık bol bol içerim evde. <laughs> Şimdi eve geldim. Bir şeyler yapacağım, yiyeceğim. Akşam 4 oldu. Sabahtan beri açım. Hiçbir şey, su bile içmedim. Bu arada doktor iyi diyordum ama dudağımı çizmiş. Ben de diyorum dudağım niye kanıyor? Orayı nasıl kesmiş onu da anlamadım. Hayret ettim yani. Neyse artık. Saça bak ya. Saçı ne biçim kesmiş arkadaş ya. Şuraya bak, resmen makas izi gibi. Kremin de bir etkisi var mı acaba? Bilmiyorum ki. Hala sivilceler devam ediyor. Şuralarımı da sıktım yine. Şuramda yine çıban gibi bir şey çıkıyor. Stresten de olabilir. Bilmiyorum. Kremlerden de kazığı yedim galiba ya. Neyse daha bir hafta oldu ya. Bakacağız, göreceğiz. Saçlarım uzadı. Şuradan tutturdum. Zaten yamuk yumuk bir kesim. Herhalde yakında da yine buralardaki daha uygun fiyatlı bir kuaföre gidip saçlarımı bir düzelttirmeye çalışacağım ya da kısaltacağım yine. Çok yoruldum, aşırı yoruldum. Çamaşır, bulaşık, yemek. Ve zaten bugün dişçi günüydü ve hiçbir şey yapmadan, kahvaltı bile yapmadan gittim. Tüm gün <laughs> bir şey yemedim, geldim evde 3 yumurta kırdım. Ayrıca dedim ki hani o kadar yol parası vermişken bir de gideyim Carrefour'dan bir şeyler alayım. Bir de su almaya gittim, su taşıdım. Pilim bitti. Bugün ayın 24'ü. Öğlene doğru kalktım. Zor kalktım. <laughs> Yani zor kalkmadım aslında, kalktım da. Hani çok yorgundum. Gün içinde çok yorgundum. Fazla bir şey çekemedim. Neyse artık dedim yemek yapayım. Bugün normalde hiçbir şey yapmak istemiyordum ama yemek yaptım, yapıyorum yani şu anda. Havuç brokoli buğulaması yapıyorum şuraya. Burada da kuru fasulye. Böyle güzel bir gün ama yorgunum. <laughs> Yani sanki biraz daha uyusam rahat edeceğim yani. Uyumak istiyorum sanki hala. Yani vücudum çok yorgun. Bilin bakalım ne oldu? Ben brokolileri yaparken unutmuşum. Yorgunluktan da oturduğum için, oturup kaldığım için <laughs> tencereyi komple yakmışım ve üzerindeki brokolilere bir şey olmamış gibi görünse de o is kokusu tabii geçmiş içine. Herhalde çöp olacak. Bu yiyemeyeceğim.
İçerideki o koku da çıksın diye, dışarıdan hava gelsin içeri diye pencereyi açtığım için pencereden de dışarıdan çöp kokusu, sen içeri gir, leş gibi içeri kokut. Yani gerçekten hani <laughs> yani insan burada psikolojisi bozulur ya. Bu nedir ya? Neyse ki fasulyem var. Şimdi fasulye koyar yerim, ne yapacağım? Yapacak bir şey yok. Bugün böyle. Evet, saçımı da şöyle tutturdum. Bugün yine ekmek yaptım. Ekmeği yoğurdum, koydum. Bir saat beklettim. Sonra tekrar yoğurdum. Yarım saat daha bekleteceğim. Bu tarifi gerçekten çok beğendim. İlk başta 1 kilo un, bir tatlı kaşığı şeker, maya koyuyorum. Daha sonra ılık su ekliyorum. 700 ml. Yoğuruyorum biraz ve daha sonra tuzunu ve zeytinyağını ekliyorum. 2 kaşık zeytinyağı, 2 tatlı kaşığı kadar tuz, kaya tuzu koyuyorum. Daha sonra tekrar yoğuruyorum. Yani tuzunu sonra ekliyorum. Yoğuruyorum, yoğuruyorum. 1 saat bekletiyorum. Sonra tekrardan yoğuruyorum. Elime bile yapışmıyor hamur. Bir de un da kaliteli Sinangil. Unun kilosu 63,5 liraydı. İşte diğerlerini falan sayarsam maksimum 70 lira de 70 lira maliyeti. Ve ben bu ekmeği 2 hafta yemişim arkadaşlar. Hesapladım. 2 haftadır yiyorum. Normal ekmek alsan mesela 2 günde bir veya her gün alsan çok daha fazla para ödersin. Çünkü ve ne olduğu belirsiz. Ben zaten tadını beğenmiyorum dışarıdan aldığım ekmekleri. Bu şekilde daha kârdayım. Aylık herhalde en az 60-70 lira kârdayım. Ekmeğim şöyle oldu. Yine bayağı büyük bir ekmek oldu. Ertesi günden günaydın, şu halime bak. Daha yeni kalktım ve ekmeği dilimledim. Dün akşam bırakmıştım böyle kurusun diyorum, soğusun diye. Şöyle oldu ekmek. Gerçekten dildim. Ve şuna bakın yani. Harika ya. Harika bir şey. Tam da pişmiş. <laughs> Bakın. Artık bu işte uzmanlaştığımı düşünüyorum. Yani harika. Bu arada çöpten son durum. Şuraya bak, rezalet. Gördüğünüz gibi hem cildime bakım yaptım hem de omletimi yaptım. Şöyle omletim de Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi lahana sarıyordum. Lahana sararken çekmedim ama şimdi göstereceğim. Çok güzelmiş lahana. Aldığım lahana gerçekten güzel çıktı. Hatta arttı da. Şöyle yaptım. Tek tek çok güzeldi. Bulgur kullandım. Carrefour'ın organik bulgurundan. İşte salça, soğan, tuz ve bu kadar da arttı. Bunu da dörde böler buzluğa atarım. Evet, sarmalarım böyle olmuş. Çok güzel görünüyor. Pişmiş mi, pişmemiş mi? Bayağı güzel pişmiş. Sıcak ama güzel olmuş. Biraz tuzsuz kalmış. Biraz tuz, onu da şu süzme yoğurda ekleyeceğim. Öyle. <laughs>